Merhaba. Gün içerisinde konsantre olmamızı engelleyen çok fazla etki olduğunu fark ediyoruz. Bazen bir konuya başlamak için kendimizi çok zorlanırken bulabiliyoruz. Bu güzel telkinlerde konsantrasyonumuzu arttırmak ve yapacağımız işi kolaylıkla yapabilmeyi niyet ediyoruz. Tek yapman gereken her şeyi uzaklara gönderip sadece benim sesime kulak vermen ve anda kalabilmen. Kendini kesinlikle müthiş hissediyorsun. Son derece rahatsın. Düşüncelerin son derece iyi. Sevgi senin ne olduğundur ne de yaptığındır ve neye sahip olduğundur. Kendine tam bir güvenin var şimdi. Ve koşulsuz ve şartsız kendini kabul etmeyi seçiyorsun. Artık senin kendine yardım edeceğin değerlerin var. Tam olarak olumlusun. Olumsuzluk artık geçmişin bir parçası. Senin için olumlu duyguları ve düşünceleri kurmak ve korumak kolay. Uyuduğun zaman çok iyi rüyalar göreceksin ve çok rahat uyanacaksın ve zihninin berraklaştığını ve yeni güne keyifle başladığını fark edeceksin. Her sabah aynı bilinçle uyanacaksın ve kendini çok iyi hissedeceksin. Yaşamına bir yön vermek için artık emin adımlarla ilerleyeceksin. Yaşamın akışını kolaylaştıracaksın sadece. Kendi önüne blokeler koymayacaksın. Şimdi artık konsantre olmanın çok kolay olduğunu fark edeceksin. Gelecekle ilgili tam bir zihin açıklığın mevcut. Ne olmak istediğini ve ne yapmak istediğini biliyorsun. Konsantre olmanın güç olduğunu fark ettiğin her zaman derin bir nefes alacak ve rahatlayacaksın. O zaman artık etrafındaki şeyler senin canını sıkmayacak ve konsantre olman kolaylaşacak. Şimdi zamanını yeniden yapılandıracaksın ve böylece enerjin dağılmamış olacak. Zor görünen işler senin için denemeye değer işler olacak. Yaşamında artık işleri zorlamana gerek kalmayacak. İşleri rahatlatmak senin için bir savaş olmaktan çıkacak, yaşamının bir parçası olacak. Yapacağın her şeyi çarpıcı ve yoğun bir dikkatle yapacaksın. Dikkatini üzerine topladığın her şeyi çok daha etkili anımsayacaksın. Aklının gücü çok yüksek.
Zihnin akıcı. Dikkatini yönelttiğin her şeyi rahatlıkla algılıyor ve kabul ediyorsun. Dikkatin her şeyi anımsayacak. İhtiyacın olduğunda hafıza depon sana her konuda destek olacak. Dikkatini toparlaman artık kolaylıkla gerçekleşecek. Enerjin çok güçlü olacak. Yaptığın her işe büyük bir keyifle sarılacaksın. Dikkatini istediğin işin üzerine kolaylıkla yoğunlaştıracaksın. Kusursuz bir zihnin var. Bugünden sonra onu daha etkili bir şekilde kullanmayı başardın ve başaracaksın.